Acayip Tarifler Mutfağı'ndan herkese merhaba. Bugün sizinle Kayseri yağlaması yapacağız. Namı diğer şebit yağlaması. Önce hamurumuzun mayasını hazırlayacağız. Burada bir paket instant maya var. Yaş maya da kullanabilirsiniz. Eğer yaş maya kullanacaksanız yarım paket, yani 20-21 gram kadar kullanın. Burada da bir yemek kaşığı toz şekerim var. Mayanın üstüne şekeri alıyorum. Şöyle bir su bardağı klasik 200 milimlik bardakla ılık süt. Aynı bardak ölçüsüyle 2 bardak ılık su. Mayanın üzerine ekliyorum. Böyle maya ve şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Mayanın aktifleşmesi için bir 10-15 dakika kadar beklemesi gerekiyor. Bu sırada üzerini 2 bardak unla kapatıyorum. Bu işlemi bütün mayalı hamurlarınızda yapabilirsiniz. Yaklaşık 15 dakika sonra gördüğünüz gibi unun üstünde çatlaklar oluştu. Kenarlardan da maya kabarıp yukarıya çıktı. Artık mayamız kullanıma hazır. Şöyle bir tatlı kaşığı dolusu tuz ekliyorum. Bir bardak daha un ekliyorum üstüne. Burayı bir karıştırıyorum. Dördüncü bardak unum. Şöyle beşinci bardağı da alıyorum. Yumuşak, ele yapışmayan güzel bir hamur hazırlayacağım. Şöyle tezgahımı biraz unluyorum. Hamuru tezgaha aldıktan sonra ellerimi yıkayıp geldim. Çünkü elimde o yapışkan hamurlar olduğu sürece bundan kurtulmak için çok fazla un eklemem gerekebilir. Bu şekilde hamurun kıvamını daha doğru ayarlayabilirim. Şöyle biraz un serpiyorum üzerine ve hamuru burada pürüzsüz olana kadar yoğuruyorum. Şöyle bir spatula ile kaldıralım. Daha fazla un eklemek istemiyorum. Çünkü bu hafif nemini kaybetmek istemiyorum hamurun. Hamuru yoğurduğum kabı alıyorum. Şöyle üzerine altına gelecek şekilde biraz un serpiyorum. Spatula ile alacağım. Toplamda 7 bardak ve artı 1 yemek kaşığı un ekledim bu hamura. Tezgaha serptiğim unlar dahil verdiğim ölçü. Şöyle hafiften üzerinde unlayacağım. Hamur iki katına gelene kadar ılık bir yerde mayalanacak. Şimdi üzerine de bir streç film çekeceğim. Biz de o sırada şebit yağlamamızın kıymasını pişireceğiz. Tenceremi ocağa aldım. Altını yakıyorum. Yağım ısındığı zaman kıymamı ekleyeceğim.
Evet, yağım ısınmış. Şimdi kıymamı ekliyorum. 1 kilo orta yağlı dana döş kıyma kullanıyorum. Kıymanın kavrulurken lezzetini içine çekmesi için tuzunu da ekliyorum. Kullanacağım salça ve domates sosu da tuzlu. O yüzden tuzunu dikkatli ekliyorum. Böyle kaşığın tersiyle eze eze tüm kıymalar aynı renk olana kadar kavuracağım. Bakın görüldüğü gibi bütün kıymalar artık aynı renk oldu. Kaşıkla ezdiğim için de hiç top top kıyma kalmadı. Orta yağlı bir kıyma kullandığımı söylemiştim. Zaten adı üstünde yemeğimiz yağlama. O yüzden yağsız kıymayla olmaz. Şimdi kıyma bu saldığı kendi suyunu çekene kadar ara ara karıştıracağım ve kavurmaya devam edeceğim. Gördüğünüz gibi kıyma saldığı bütün suyu çekti. Bu arada tencerenin altı hep yüksek ateşte açık. Burada 4 tane orta boy soğan var. Soğanları da kıymanın üzerine ekleyip kavuracağım. Yaklaşık 7-8 dakika soğanları da kavurdum. Şimdi artık salçaları ekleyeceğim. Önce tatlı biber salçası ekliyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar. Üzerine de domates salçası. Onu böyle dolu dolu 2 kaşık ekleyeceğim. Çünkü 1 kilo kıymam var. Kaldırır. Salçaları bir kavuracağız. Kavrulan salçanın üzerine kendi yaptığım domates sostan ekleyeceğim ben. Elinizde böyle domates sosu yoksa böyle olgunlaşmış iri 3 tane domates rendeleyip ekleyebilirsiniz. Şöyle bir kase kadar ekliyorum. Bu aşamada hemen üzerine karabiber ve toz kırmızı biber de ekleyeceğim. Eğer acı yiyorsanız bu aşamada acı da ekleyebilirsiniz. Şöyle biraz ben tatlı toz biber ekliyorum. Birazcık da karabiber. Tuzunu zaten eklemiştik. Şöyle bir dakika kadar çevireceğim. Çünkü benim domatesim pişmiş domates. Ama siz normal çiğ domates kullanacaksanız o domates böyle pişene kadar bir 2-3 dakika kavurmanızı tavsiye ederim. Bu aşamada lezzet vermesi için bir kaşık da tereyağı bırakıyorum.
Toplamda yaklaşık bir 15-20 dakika kavurmuş olduk harcımızı. Şimdi yanıma 1 litre kaynar su aldım. Tam olarak ne kadar su eklediğimi de söyleyeceğim size. Benim ölçülerime sadık kalırsanız siz de emin olun ki çok başarılı bir sonuç elde edersiniz. Şöyle bir karıştırıp kıvamına bakıyorum. Hazırlayacağımız şebitleri bu sosla ıslatacağımız için kuru bir yağlama harcı olmaması lazım. Şimdi kullandığım dana kıymasının yağından en üst seviyede faydalanabilmek için bu sosu suyuyla beraber kısık ateşte tam 1 saat pişireceğim. Biraz daha ekliyorum. Piştikten sonra gerekirse birazcık takviye yaparız. Ben şu an 800 mililitre su ekledim. Şimdi kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte 1 saat pişmeye bırakıyorum. Evet, hamurum gördüğünüz gibi artık 2 katına ulaştı. Hemen onu da lavaş yapımı için bezelemeye başlayacağım. Tezgahımı biraz unlayacağım yine. Hamurum burada şöyle havasını alıyorum. Tezgahın üzerinde de alacağım. İyice havasını alalım. Uzun bir silindir yapalım. Bu sayede porsiyonlamak daha kolay olur. Tartarak yapmayacağım. Göz kararı böleceğim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 bezeye ayırdım. Bu yuvarlama aşamasında elinize yapışırsa benim yaptığım gibi yine elinizi birazcık zeytinyağı ile yağlayabilirsiniz. Bezeleme işlemi bitti. Hafifçe üstlerini de kuruma yapmasın diye yağladım. Şimdi üzerine bir örtü kapatacağım ve 10 dakika böyle dinlendireceğim. Kenarlarını kalın bırakmamaya dikkat edin. Genelde ortasına çok bastırılır. Ortası incelir, kenarları kalın kalır. Bu da yerken hoş olmaz. Bıçak sırtı kalınlığında açsak yeterli.
Isınan tavaya hemen açtığım hamuru yerleştiriyorum. Dediğim gibi tavanızın büyüklüğüne göre beze sayısını ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi baloncuklar şişmeye başladı. Hemen diğer tarafını çeviriyorum. Evet, kızaran lavaşları bir sofra bezinin arasında biriktiriyorum. Evet, lavaşlarım piştiğine göre artık kıymam da hazır. Bakın, istediğim yağ tamamen üstüne çıkmış. Bu kıymalı harcı böyle 1 saat, hatta 1 saat 10 dakika, 15 dakika pişirdiğiniz zaman kıyma kendi yağını sosa bırakıyor ve muhteşem bir lezzete ulaşıyor. Şimdi hemen altını kapatıyorum. İnce kıyım maydanozum var. Maydanoz ekliyorum. Suyu gayet iyi. 800 mililitre su eklemiştim. Tekrar su eklemedim hiç. Sürekli kısık ateşte pişti. Şöyle kapağı açık bir şekilde bir 5 dakika dinlensin. Hemen şebitlerimizi yağlamaya başlayalım. Size şöyle lavaşlarımı da göstereyim. Bunları sofra bezinin arasında biriktirdim. Hepsi çok güzel pişti. Yumuşacık. Gerçekten bu lavaş tarifi muhteşem bir tarif. Bence mutlaka şebit yapmasanız bile lavaş yapacağınız zaman bu tarifi deneyin. Bir tane lavaşı alıyoruz. Şöyle dörde katlıyoruz. Bu şebit yağlamanın bir usulü var. Şimdi size onu göstereceğim. Bu kenarları tabakta yağlamak zor olacağı için şebitimizin ortasına önce böyle katladığımız, sosumuzun ortasına <laughs> katladığımız şebiti böyle bolca batırıyoruz. Kenarlarını yağlamış oluyoruz gördüğünüz gibi. Sonra bunu tabağa getirip açıyoruz ve üzerine sosumuzdan gezdiriyoruz. Şöyle 2 kaşık bir koyup yayacağım. Çok fazla kıyması olursa üstünde ağır gelir, bayar. O yüzden ne çok fazla koyun ne de çok az. Şöyle yarım kaşık daha alalım. Sosundan da, yani böyle suyundan da alıyorum ki bu şebitleri ıslatsın. En kenara getirmiyorum kıymayı. Birazcık boşluk bırakıyorum kenarında. Hemen ondan sonra ikincisini üzerine katlayıp hazırlayacağım. Şöyle ikinci lavaşı da katlıyorum. Üzerine bandırıyorum yağına, üzerine demişim. Yani şu an o kadar <laughs> sabırsızlanıyorum ki kelimeleri toplamakta zorlanıyorum.
Katladıktan sonra yine aynı şekilde üzerine açacağız. Ve kat kat yağlamamızı hazırlayacağız. Ben şimdi bütün lavaşları üst üste diziyorum ve en son sunum aşamasında tekrar birlikte oluyoruz. Şöyle son katında sosunu sürelim. Yani bir tane daha lavaşım olsa tam geliyormuş. Şimdi bu şebit yağlamasının sunumda olmazsa olmazı sarımsaklı yoğurt. Mutlaka eşlik etmeli ona. Yani isterseniz porsiyonlara böyle kaselere sarımsaklı yoğurt bölüştürüp herkesin önüne de koyabilirsiniz ya da ortasına da dökülebilir. Ben şimdi hatta ortasına biraz sarımsaklı yoğurt ekleyeceğim. Şimdi servis için 4'e böleceğim. Bölmeye çalışacağım ya da bu dev şebiti. Bismillah. Benim yoğurdum ev yoğurdu olduğu için biraz sulu. Siz isterseniz normal yoğurt ya da süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. Şöyle ortasına bırakayım yoğurdunu. Bol sarımsaklı yoğurt kullanıyorum. Birazcık da maydanoz koyalım. Evet, artık şebit yağlamamız servis için hazır. Bekletmeden hemen tüketmenizi tavsiye ederim. Umarım tarifimi denersiniz ve düşüncelerinizi benimle paylaşırsınız. Denediğiniz tariflerimin fotoğraflarını bana Instagram'dan göndermeyi unutmayın. Yeni videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.